Devlet Bahçeli'nin bir Ekim'de DEM heyetinin elini sıkmasıyla birlikte başlayan süreç, M H P lideri Bahçeli'nin terör örgütü P K K'nın lideri Öcalan'a çağrı yapmasıyla devam etti. Örgüte silahları bırakma çağrısı yapması, yapmıştı. Eğer terör sorunu biterse Öcalan için umut hakkının mecliste görüşebileceğini işaret etmişti. İşte Sayın Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan süreçte bugün bir başka dönüm noktası yaşandı. Hafta sonu İmralı'da terör örgütü P K K lideri Öcalan'la görüşen DEM Parti heyeti mecliste M H P'yi ziyaret etti. Bakın o görüşmede neler yaşandı.
Konuşuluyor arkadaşlar. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hiç vakit kaybetmedi DEM Parti. iki bin yirmi dördün son günlerinde İmralı'ya giden heyet, yeni yılın ikinci günü ise Türkiye Büyük Millet Meclisi turuna başladı. Önce Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, ardından da terörsüz Türkiye hedefiyle tarihi çağrıyı yapan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kapısı çalındı. Dört buçuk yılın ardından bölücü örgüt elebaşıyla adada görüşen İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder ile Van Milletvekili Pervin Buldan'a eski Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk de katıldı. İlk durak Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'tu. Heyet görüşmeye giderken Meclis Başkan Vekili M H P'li Celal Adan'la karşılaştı. Taraflar bina içinde selamlaştı. Ve bu karşılaşmanın ardından başladı kritik temas. DEM Parti heyeti Meclis Başkanı Kurtulmuş'la bir araya geldi. Görüşme kırk beş dakika sürdü. Sonrasında heyet adına kısa bir açıklama yaptı Önder. Girişte yanında getirdiği dosyaysa bu kez elinde yoktu.
Görüşme hakkında bilgilendirdik, önerilerini dinledik.
Heyet daha sonra M H P grubunun yolunu tuttu. Genel Başkan Bahçeli konuklarını kapıda karşıladı. Üç isimle de tek tek tokalaştı. Ona Meclis Başkan Vekili Celal Adan, Meclis İdare Amiri Sermet Atay ile M H P Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı eşlik etti. Görüşme kırk dakika sürdü. Ahmet Türk, M H P liderine kehribar tesbih hediye etti. Çıkışta Bahçeli ve heyet basın mensuplarına poz verdi, açıklama yapılmadı. DEM Parti heyeti siyaset turuna yeni haftada da devam edecek.
Sanırım pazartesi Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ve mecliste e, temsil edilen bütün partileri e, ziyaret edeceğiz. Ziyaretleri yaptıktan sonra heyet olarak yine kapsamlı bir açıklama yapacağız.